Kamera çekiyor mu ya? Arkadaşlar günaydın. Bugün ev vlog çekiyorum. Bu nasıl yastık ya? Kafayı yemiş. <laughs> Ay. Öyle. Yeni uy elime vurdum ya. Öyle uyandım. Geç kalkıyorum ben. Tatil bugün çünkü okul yok. Bugün kümese gitmeyeceğim. <laughs> O yüzden geç uyandım. Saat 1 mi ne ya? Tövbe estağfurullah. Annem kızacak ya. Geç uyandım diye. Annem. Öyle. Kardeşim de saçma sapan davranışlar yapıyordur yine. <laughs> Ay, uyandım. Kahvaltı yapayım bir kahvaltı. Öyle. Pijamam bu benim bu arada. Ben bununla yatıyorum. He, bununla yani. Başka yok. Bu ne? Öyle. Niye sinirlendim bilmiyorum. Neyse. Kalkayım bari. Hamsican ne yapıyor acaba? Ararız onu da sonra. <laughs> Hadi o zaman kalkayım bir elimi yüzümü yıkayayım ya. Tövbe estağfurullah. Evet, mutfağa geldim. Bura mutfak. Şimdi bir şeyler yiyeceğim mutfakta. <laughs> Kendime böyle ekmek arası peynir hazırladım arkadaşlar. Peynir bu arada tuzlu. Tabi tabi tuzlu peynir. Tuzlu peynir çok severim. Peynir. <laughs> Yanlış söyledim. Şimdi şey olaydı. Uy utandım. <laughs> Neyse bunu yiyeceğim. Çok güzel. Çok severim ben arkadaşlar yani. Ya ben çok fazla kahvaltı yapmayı sevmiyorum. Ben genelde akşam yemeğini çok seviyorum. Öyle yani. Bu bana yetiyor. Çok güzel. Olmuş. Çok severim. <laughs> Öyle birazcık salonda boş boş oturayım. En sevdiğim aktivite. Boş boş oturmayı severim. Öyle ne yapayım, oğlu yok. Kümese gitmeyeceğim bugün. Bugün görmeyeceğim tavukları. Evet, şimdi bir Hamsican'ı arayalım mı? Bence de arayalım. Bakalım ne diyor ya? Tövbe estağfurullah. Kesin Palu'yla tartışıyordur. Bence yani. Bir arayalım bakalım ne diyor. Hadi bakalım. Çalıyor. Ali? Ali? Sesim gelmiyor mu ya? Alo?
Efendim Usum?
Ha, ne diyorsun ya?
Usum, akvaryumdayım Usum.
Ne yapıyorsun akvaryumda ya? Tövbe estağfurullah.
Usum, benim paluğun evinin camı kırıldı. Onu tamir ediyoruz akvaryumda. Sonra görüşelim.
İyi iyi tamam iyi hadi. Kolay gelsin, dikkat et. Köpek balığı ısırmasın.
Görüşürüz Usum.
Tamam hadi kapat. Yakında akvaryuma dönüşecek bu. Ben size diyeyim.
Ya benim arkadaşlarım böyle hepsi bir acayip. He, bir hepsi değişik ya. Normal yok. Arkadaşlar bu arada ben bir tane daha video yaptım. Evet. Video. Bol videolu. <laughs> Şimdi bir tane Çaycan okulunda bütün böyle videolara konuşamadım ya. Tövbe estağfurullah. Böyle en komik anları belirledim. Sonra böyle birazcık edit yaptım. Komik oldu. Hadi onu izleyelim mi hep beraber? Hadi izleyelim. <laughs> Niye üzüldüm ki bu duruma? <laughs> Hadi izleyelim. Hadi gelin izleyelim. Hadi gelsenize, niye gelmiyorsunuz ya? <laughs> Hadi gelin. Bak hala gelmiyorsunuz ya. Hadi gelsenize izleyelim ya, sesim geliyor. <laughs> Evet. İnanılmaz yakışıklı oldum ya. Uyurken çok horluyorsun.
Ben horluyorum ya, yalan söyleme ustam ya, ben çok sessiz uyurum. Ben çok sessiz uyurum.
Vış ne oluyor ya? Traktör mü girdi eve?
Türkiye'nin en kalabalık şehri hangisidir?
Cevap bizim ev.
Bizim ev. Türkiye'nin en kalabalık şehri bizim ev.
He. Doğru mu hocam?
Hoca gülüyor bak bak. Bak kesin doğru bildik, gülüyor hoca.
Ha, bence de doğru bildik, hoca naz yapıyor şu an.
Öyle mi?
Ya sanki sen mi bildin yürüyen kebap, ne konuşuyorsun sen?
Tavukların kaç tane ayağı vardır?
Cevap veriyorum. 9 mu? Ya ne dokuzu ya? 9 ayaklı tavuk mu olur?
Bir tane güçlü, büyük bir hayvan örneği verin.
Kelebek. Kelebek. Kelebek nedir ya? Adamın ses tonundan anlamıyor musun? Adam diyor ki büyük diyor, güçlüdür, sen kelebek diyor.
Soruyorum, bir meyve yazınız.
Adana kebap. Adana kebap.
Meyve, Adana kebap.
He.
Kuşlar neden göç eder?
Tatile gidiyorlardır. Bu ne tatili ya? Kuş ne yapacak, Antalya'ya gidip havuza mı girecek? Ya bu arada saçım da hala uzamadı ya. Uzamadı ne demek ya? Uzamadı. Konuşamadım. Oy kafam. Kafam bu hali nasıl ses çıkıyor? Kel olduğum için. <laughs> Ama hala inanılmaz yakışıklıyım. Evet. Böyle arkadaşlar. Böyle kısa bir video oldu. Özür dilerim. Haftaya başka bir videoyla görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar benden. Yarın okul mu var ya? Yok. İyi bari. O zaman görüşürüz. Kapatıyorum ben. He, bir çay ocağına gideyim. <laughs> Hadi görüşürüz.